Ah, taksi geçiyor. Taksi dur. Durdum, ne oluyor? Ya sen taksici değil misin? Aa, taksiciyim. Tamam o zaman ben bineyim mi? Yani, bin tabii abi buyurun. Tamam. Nereye gidiyoruz abi? Nereye gidiyorduk abi? Aa, nereye mi gidiyorduk? Hmm, sen devam. Asya'ya gidiyoruz. Toprak yerine. Dağa mı gidiyoruz abi? Evet evet dağa gidiyoruz. Tamam abi. Oğlum, şu taksi düzgün kullansana ya. Abi biraz düzgün kullanamıyorum. Oğlum düzgün kullan şu taksi. Allah aşkına nasıl hızlı ya? Tamam abi tamam. Tamam basıyorum şimdi. Ha, hadi bas şöyle. Ha, bas bas. Tamam abi basıyorum. Aa. Abi bu sefer de şimdi gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum abi. Oğlum biraz yavaş, çok o kadar da git demedik. Yani şöyle biraz daha devam et. İleride dururuz. Tamam abi. Dur abi. Dur abi. Oğlum lan dursana lan. Abi kontrolüm var. Oğlum lan dur dur tamam çiftliğe girdik. Oğlum ben niye? Ya İnme arkadaş. İniyor musun abi? İniyorum abi. Para abi. Para bana yoksa. Abi ama polise ihbar ederim seni. Oğlum polise ihbar edersin. Dur bir dakika. Polise ihbar edersin ben sana. Ne yapıyorsun abi? Oğlum ey, buradan git çabuk. Tamam abi gidiyorum ya. Haydi. Şuna bak ya. Gelmiş bir de benden para istiyor. Paramız yok. Neyse ben ilerleyeyim şöyle. Öf. Öf yoruldum ya. Öf. Gel vatandaş gel. Otobüs kalkacak. Otobüs. Merhabalar efendim. Merhabalar. Ee, ne oldu burada? Ya birazdan otobüs kalkacak. Ne otobüsü? Brookhaven Fransa otobüsü. Brookhaven Fransa. He, Fransa'ya mı gidiyoruz yani? Evet beyefendi, almak ister miydiniz bilet? Alayım. Ee, tamam efendim. Ee, efendim beş yüz liraydı da biz bugünlük indirim yapıyoruz iki yüz lira. Tamamdır, bekleyin. Efendim buyurun. Şöyle size ben parayı vereyim. Tamam. Şöyle efendim ben size parayı vereyim. Tamam ben aldım. Sağ olun. Tamam. Ee, ben de şöyle bileti aldım. Tamamdır. Tamam efendim. Yalnız üstünüzü de aramamız gerek. Neden? Ee, üstünüzü arayacağız beyefendi. Ee, bey, ben arayayım istiyorsanız. Efendim hiç gerek yoktu ama. Efendim ellerinizi...
Yani ah, hanımefendi ben şöyle bir arayayım. Ay. Ay. Ay bir dakika. Bu ne ya? Burada bir şey var. Aa! O ne ya? Ay beyefendi size inanamıyorum. Sizde silah var. Polis! Polis! Ya ben polisim. Polis misin? Evet polisim ben. Ee, iyi tamam. Ee, bir daha olmasın ama. Ya tamam tamam. Ya uf, hadi çıkıp ya. Tamam hadi ben biletimi aldım gidiyordum. Tamam hadi bin. Şoför geliyor şimdi. Tamam. Hadi kaptan gidelim ya. Tamam gidiyoruz. Gidiyoruz. Fransa'ya gidiyorum. Ya ne oluyor polis bey? Şoför nereye gitti? Ulan gittim senin gözünü çıkarttım. Senin gözünü de çıkarttım. Ya polis bey ben bir şey yapmadım. Emin misin? Geç bakalım arabaya. Ya polis bey ben bir şey yapmadım valla. Geç bakalım arabaya geç. Tamam polis bey. Siz öyle diyorsunuz geçeyim. Dur ellerini kelepçeleyeceğim. Tamam kelepçeleyeyim. Gel gel kelepçeleyeyim. Heh, kelepçeledim elini. Geç içeri. Tamam geçiyorum. Geçiyorum. Hayda. <laughs> Yakalandım yine. Hadi bakalım gidiyoruz. Ulan ben sanki çok memnunum gitmemizden. Allah Allah. Buraya gelmiş buraya buraya gidiyoruz diye. Allah Allah seni yakaladık suçlu. Şimdi seni hapse atacağız. Niye çamurlu yoldan girdin? Öyle canım istedi. Hadi bakalım. Dostum kaçak varmış duydun mu? Duymaz olur, duymaz olur muyum? Hadi şu helikopteri kullan bari. Ne biçim kullan?